Herkese merhaba. Bugün yine horary çalışması yapacağız. Genelde çünkü horary soruları geliyor bana. Soru şu: ayrıldığım sevgilimle, yani kısa bir süre önce ayrılıyorlar ve tekrar bir araya gelme ihtimalimiz nedir diye gelen bir soru. Biz horary açtığımız zaman şuradan sayfalar kısmından tıklıyoruz. Şuraya gelip horary bölümüne gelip şöyle tıkladığımız zaman horary ile alakalı örneğin hangi günde, hangi saatte sorulmuş bu soru? Aslında horary sorularında bu önemlidir. Mesela day of Mars gününde güneş saatinde sorulmuş bir soru bu. Buradan bakabiliyoruz. Sabit yıldızlarla bir görünüm olup olmadığını da buradan görebiliyoruz. Ayın açılarını görebiliyoruz burada. Yaklaşan ve uzaklaşan açılarını görebiliyoruz. Bakın burada ay kare Venüs görünüyor. Uzaklaşan açıda ama yine de var bakın. Buradan bunu da göstermek istedim başlamadan önce. A'nın haritasında yirmi yedi derece Aslan Burcu yükseliyor. yirmi yedi derece Aslan Burcu yükseliyor. Karşı taraf ise yirmi yedi derece Kova burcu temsil edecek. Aslında burcun son dereceleri yükseldiği zaman biz bu soruya biraz temkinli yaklaşmamız gerekir. Çünkü bu olay artık kapanmış, bitmiş, kararlar çoktan verilmiş. Yani olay artık sonuçlanmış. Sanki danışan yine bir danışayım gibi algılıyoruz bu tarz soruları. Burcun son dereceleri veya burcun ilk dereceleri yükseldiği zaman biraz soruya temkinli yaklaşmamız gerekiyor. yirmi yedi derece Aslan Burcu yöneticisi Güneş'e bakıyoruz. Güneş on beş derece Koç burcunda ve Merkür'le kavuşma halinde. Danışanımı Güneş temsil edecek. Karşı tarafı ise Satürn temsil edecek burada bakın yirmi iki derece Kova burcundaki Satürn ise karşı tarafı danışanımın ilişkisi olduğu partneri, sevgilisini temsil edecek gezegense Satürn. Güneş Merkür'le kavuşum halinde. Danışanım iletişim kurmak istiyor ya da haber almak istiyor kişiden. Zaten kendisi de Koç burcunda bir kişi. Burada da Güneş'in Koç burcu olması şaşırtıcı mı acaba? Aslında değil. Çünkü Horary'de gerçekten böyle değişik durumlar, gizemli durumlar olabiliyor. Hiçbir şey tesadüf değil. Bunu anlıyoruz. Güneş sekizinci evde Koç burcunda. Güneş Koç burcunu sever. Yücelim konumundadır. Danışanım yakın zamanda evet bir acı çekmiş. Chiron yanında üzülmüş. Güneşin sekizinci evde olması, dokuzuncu eve çok yakın olması maddi güvencenin ve finansal konuların danışan için önemli olduğunu, bu ilişkide finansa, maddi konulara, karşı tarafın maddi varlıklarına aslında önem verdiğini de gösteriyor. Yakın zamanda demek ki bu konularla alakalı karşı taraflı bir sorun yaşanmış olabilir. Çünkü chiron da orada. Güneş iki derece sonra bakın on beş derece Koç burcunda, dokuzuncu eve geçmesine iki derece var.
iki derece sonra dokuzuncu eve geçecek. dokuzuncu ev nedir? Eğitim, yurt dışı konular, seyahatler, yurt dışına yerleşme, bazı gündemleri olabileceğini, toplantılar gibi, yurt dışında belli bir gezi gibi, iş gezisi gibi böyle bir şeyin gündeme gelebileceğini aslında bize anlatıyor. Çünkü gündemi değişiyor benim danışanımın. Diğer tarafı Satürn temsil ediyor. Satürn de zor durumda aslında. Tamam, Kova burcunda bakın Satürn'ün de yaptırım gücü fazla. Yani kendi burcuna yerleşmiş. İki tarafında aslında burada bir gücü var. İki tarafında bir gücü var. Satürn Mars'la partil derecede kavuşum halinde görünüyor. Karşı tarafın yine demek ki onun da bazı belli konularda Mars hangi evleri yönetiyor? Dördüncü evi yönetiyor bakın. Akrep Burcu dokuzuncu evi yönetiyor. Demek ki bu kişinin, yani karşı tarafın ailevi konular, yerleşimle ilgili konular, yurt dışına yerleşme isteği, ailesinin ilişkiyi onaylamaması ya da ailesinin kültürel olarak ailesinden dinler, inançlar olarak farklı olması kişinin, hani bunlar ayrılığa belki neden olmuş olabilir. Öyle yorumlayabiliriz. Hem dokuzuncu evi hem de dördüncü evi yönettiği için. Güneş ve Satürn arasında baktığımız zaman Koç burcu Satürn bu arada yedinci evin yöneticisi, karşı tarafın yöneticisi. Aynı zamanda da burada kıstırılmış var. Tabii kıstırılmış beşinci evde Oğlak Burcu. beşinci evin de yöneticisi. Güneş ile Satürn arasında biri Koç'ta, biri Kova burcunda. sekiz derece sonra ne olacak? Bir sekstil açı olacak. Demek ki ilişkiyi başlatacak, tekrar bir araya gelmeyi vaat edecek bir şey olacak. Tekrar bir araya gelinebilir ama bu demek değildir ki bu kişiler bir araya geldiğinde kesin evlenirler, uzun vadeli. Onun için tekrar danışanımın soru sorması gerekiyor ama ben kesinlikle tekrar bir araya gelme durumunun olabileceğini düşünüyorum. Buradaki bir göz kırpma var çünkü. Özellikle ben danışanımın bir adım atacağını da söyleyebilirim. Çünkü o, Güneş on beş derece geride kalmış, ilerleyip Satürn'e yetişecek gibi duruyor. Bu açı ne zaman kesinleşir? sekiz derece sonra, yani bunu gün olarak sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay gibi önce bir burca yerleşmiş, sekizinci eve de yerleşmiş, dokuzuncu eve de yakın olduğu için sekiz gün, sekiz hafta gibi bir süre zarfında bir haberleşme olacağını aralarında söyleyebiliriz. Bu ne zaman olur? on yirmi Nisan gibi ya da on üç Nisan gibi aralarında bir haberleşme olabileceğini bize anlatıyor ki zaten öyle de oldu. Danışanım bana yazdı. Gerçekten de tekrar bir araya gelme durumlarının olduğunu söyledi. Dördüncü evi de Mars yönettiği için Mars'ın burada olması karşı tarafın ailesel bir sorunu olabileceği, ev ve yerleşimle ilgili bir durum olacağını, biraz kızgın, biraz öfkeli, hani Mars orada olduğu için biraz sabırsız, biraz böyle aceleci kararlar verdiğini söyleyebiliriz. Merkür burada on sekiz derece Koç burcuna yerleşmiş. Merkür aynı zamanda on birinci evin yöneticisi, ikinci evin yönetici gezegeni. Maddi konuların da aslında önemine vurgu yapıyor. Bir de arkadaşların, çevresindeki bir arkadaşın desteğiyle aslında kişilerin tekrar bir araya gelebileceğini de söyleyebiliriz. Ay'a baktığımız zaman ay ise dört derece İkizler Burcu'na yerleşmiş. Bakın. Demek ki bu ilişkide bir iletişimle ilgili bir durum var. İkizler Burcu iletişimi anlattığı için yakın çevreyi anlatıyor biliyoruz ki. Soru ay büyümekteyken sorulmuş bir soru. Ay da onuncu eve yerleşmiş. Ay İkizler Burcu'nda biliyoruz ki peregrin konumdadır. Yaptığı son açıya bakalım. Yaptığı ayın son açı, yani ay Boğa burcundayken ne yapmış? Mars ve Satürn'e kare yapmış ve uzaklaşmış. Yani o kareyi yapmış ve uzaklaşmış. Aslında burada zaten ay olayın bize gidişatını da gösteriyor. Yani olay nereye varacak? Geçmişte de neler olmuş? Mars ve Satürn'e yapmış olduğu kare açı bize ayrılığın evet olduğunu gösteriyor. Zorlanma bu hangi konularla ilgili olmuş? Sağlıkla, iş hayatıyla ilgili, hizmet, ya kişi belki iş hayatında sağlıkla ilgili, böyle karşı taraf bazı problemler yaşıyor olabilir. Ailesel bazı yerleşimle ilgili problemleri olabilir. Bu yüzden bu problemleri ilişkisine de yansıtmış olabilir. Bu bize ayrılığı anlattı, onu gördük. Ayrılık karşı tarafın ailesi, dinler, inançlar, kültürel farklılıklar yüzünden gerçekleşmiş olabilir. Ya da kişinin ailesiyle ilgili bazı noktalarda karşı tarafın korktuğu bazı şeyler olabilir. Kişi bu ilişkide kesinlikle maddi bir refah beklentisi içerisinde. Parasal konular danışanım için önemli. Karşı taraf bence yurt dışı veya şehir değiştirmek veya bir yerleşimle ilgili bir durumu var. Yani ya ülke değiştirecek ya şehir değiştirecek, yurt dışında eğitim alacak, böyle bir isteği var gibi görünüyor. Karşı tarafı yirmi yedi derece Kova burcu kesmiş. Marjinal, idealist, zeki, mesafeli birisi. Tam da D S C'de Venüs'ü görüyoruz. yirmi dokuz derece Kova burcunda. Yani karşı tarafın evinde Venüs'ü görüyoruz. Aslında bu olumlu olarak değerlendirilebilir. Yanında Juno da var. Bir evlilikle ilgili bir gündemin, evlilik isteğinin olduğunu aslında bize anlatıyor. Ama şöyle bir şey var. Venüs yirmi dokuz derece anaretik derecede. Artık Venüs bazı konuları kapamış ve yeni bir gündeme doğru adım atıyor. Bir derece sonra Venüs'ün gündemi değişiyor. Venüs'ü de Horary astrolojisinde değerlendirmeye alıyoruz. Satürn'e ve Kova burcuna dönecek olursak bu kişi ciddi, prensipli, olgun, otoriter, kurallar ve disipline önem veriyor olabilir. Çünkü Satürn de aynı zamanda Kova'ya da yerleşmiş. Muhalif ve hümanist bir yanı olabilir. Satürn kendi burcuna yerleşmiş. Yurt dışı eğitimler, onları da söyledik. Karşı tarafın belki de cinsellikle ilgili bazı beklentileri olabilir diyebiliriz. Mars'la kavuşum halinde olması. yirmi dokuz derece aslında bize Venüs'ün yirmi dokuz dereceye yerleşmiş olması bir bitişi, bir kopuşu Aslında gösteriyor. Gündemi değişiyor Venüs'ün. Bir derece sonra Balık burcuna geçecek. Daha iyi bir konuma geçecek. Venüs Balık burcunda yücelim konumundadır. Bu bize bir derece olduğu için bir hafta yedinci eve yerleşmiş bir gün, bir hafta, bir ay gibi kısa bir süre içerisinde bu konuda danışanımın bazı gündemlerinin değişeceğini aslında bize anlatıyor. Ben zaten yorum yaparken tekrar bir araya gelineceğini, tabii ki bu uzun vadeli bir yorum değil, tekrar bir araya gelme durumundan danışanıma söz etmiştim ki öyle de oldu. Gerçekten de tekrar bir araya gelmişlerdi. Bana mesajla iletti bu durumu. Umarım daim olur. Umarım devamı da gelir diyelim. E, soru radikal mi? Aslında Horary sorularında bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Buna nasıl karar veriyoruz? Soru saati gezegenimiz neydi? Mars gününde güneş saatinde sorulmuş bir soruydu. Yükselenin yöneticisi hangi gezegen? Yine güneş. Bakın soru saatindeki gezegenle yükselen yöneticisi aynı gezegen olduğunda sorunun radikal olduğunu anlıyoruz. Saat yöneticisi olan güneş aynı zamanda Aslan Burcu'nun üçlü yöneticisi de oluyor. Yani ateş grubunun üçlü yöneticisi de oluyor. Hadi bunu da söyleyelim. Bunlar bizim danışanımızın kendi haritasına baktığımızda da benzer bulgular. İşte danışanım zaten Koç burcu diye söylemiştim. Benzer bulgulara rastlıyoruz. Danışanım bu konuda biraz aceleci, sabırsız. Çünkü Koç hemen böyle bir şeyler olsun bitsin, biraz çocuksu bir yönü var. İki tarafında ben bu ilişkide bir güçlü olduğunu görüyorum. Güneş Koç burcunda, yücelimde, Satürn Kova burcunda da kendi yönettiği burçta sadece Mars ile kavuşmuş. Yani yakın zamanda karşı tarafın yaşadığı bir sıkıntıyı bize anlatıyor aslında. Ben bu Horary grafiğini bu şekilde yorumladım. Bir ayrılıktan sonra tekrar bir araya gelinecek mi sorusunu aslında yirmi yedi derece olduğu için tereddüt ettim bu haritayı açmakta ve yorumlamakta. Konunun kapandığını, bittiğini yirmi yedi derece gösteriyor ama yine de yorumlamak istedim. Dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.